Buyurun efendim. Ne içersiniz?
Su, su lütfen.
Siz ne arzu edersiniz?
E ne içiyorsunuz kızlar?
Ben portakal suyu istiyorum.
Ee, ben vişne suyu alayım.
Ben vişne suyu rica edeyim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Mersi.
Rica ederim.
Mersi Paris turunda kaldı. Danke diyeceksin. Danke.
Buyurun.
Aman hepsi aynı işte.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ay hep karıştırıyorum şekerim. Bu thank you mersi.
Ay hakikaten karıştırdın. Çok hoşsun.
O kadar çok yer dolaşıyorsun ki.
İstanbul'a dönüyorum anneciğim. Mecburum. Menekşe için mecburum. Boyun eğmedi. Sevgimizi ezdirmedi kimselere. Canını vermeye razı. Ölümü göze alıp gitti. Ben de gidiyorum. Mecburum.
Geldiler.
Bulamamışlar çok şükür.
Kadir!
Kaçtı baba, İstanbul'a kaçtı.
Ne biliyorsun?
Havaalanında elimizden kaçtı. Pasaporttan geçince yakalayamadık. Gözümüzün içine baka baka gitti. Beceriksiz it!
Baba polisler vardı, yanımda silah var diye patırtı çıkarmadım.
Yürü! Beceriksiz! Yürü!
Bulamadınız mı?
Kim lan Halil? Halil kim dedim?
Ne Halil'i?
Baba!
Baba yapma.
Numara yapma lan. Kızını kimle fingir dediğini bilmiyor musun?
Hasan dedim. Yapma.
Baba yapma. Öldüreceğim seni. Seni de kızını da. Ne biliyorsun lan söyle. Halil kim lan kim?
Vallahi bilmiyorum Hasan. Kur'an'ı getir öpeyim, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kim var lan İstanbul'da, kime gitti?
İstanbul'a mı gitmiş?
İstanbul'a kaçmış ha? Konuş lan konuş!
Ekmek Kur'an çarpsın bilmiyorum Hasan.
Hey!
Vurma!
Baba! Baba! Allah senin de cezanı versin, kızının da!
Hiçbir yere kaçamaz. Kendim gidip bulacağım onu. Her taşın altına bakacağım. Karış karış edeceğim İstanbul'u. Kendi ellerimle vereceğim cezasını.
Ver şu silahı. Ver! Kocası sensin. Sana düşer. Yap vazifeni.
Evelallah.
Ay alışveriş yaparız değil mi?
Ay o çantalar vardı ya, ben onlardan mutlaka alacağım.
yapalım, yapalım Tabii.
Evet evet yapalım.
Çıkalım buradan gidelim Perişan'a. Yeni bir parfüm çıkmış, onu alacağım. Ay iki tane bavul aldım gördüm. Hep sizin yüzünüzden. Yani bu sefer kesin alacağım. Hepsini alacağım. Alacağım.
Gönderdin mi?
Gidiyor gidiyor. Şimdi gitti.
Ne o? Sevgilinden mesaj mı geldi yoksa?
Yok be.
Düğünde halay çekenlerin teri soğumadı bile. Sütü bozuk. Dar etti bize Berlin. Nasıl bakacağım ben milletin yüzüne?
Dediydi. Vermeyin beni bu adama dediydi.
Ulan bak hala konuşuyor.
Dur, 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 otur, otur baba.
Bir de dinleseydin diyor. Sen dinleseydin. Öğrenseydin ne iş karıştırdın. Puh senin analığına.
Sakin. Biz hazırız.
Kadir, oğlum gitme.
Ana karışma.
Yapma oğlum. Bırak düşme peşine. Eline kan bulaştırma. Kadir, kardeşin o senin yavrum. Kıyma, kıydırma.
Kadir, sütümü helal etmem. Gitme oğlum.
Ay senin sütüne be.
Vay benim verdiğim süte. Vay benim emeklerime.
Ana!
Nasıl kıyarsın yavruna? Evladın o senin.
Karışma dedim ana.
Ya.
Kadir, küçükken o ağladı mı sen de ağlardın. Yorulmasın diye kucağında taşırdın. Şekerini, gazozunu paylaşırdın. Kıymetlindi senin. Kıymetlinizdi.
Geç kalıyoruz, çıkalım.
Kadir gitme.
He.
Çıkalım. İstanbul'da para lazım. O işi nasıl halledeceğiz? Ne var ne yok almış. Resmen soymuş beni.
Soysuz.
Benim yanımdaki İstanbul'a kadar götürmez. Orada da dolanacağız bulana kadar.
Bulamaz olun inşallah.
Başlık verdiydik. yirmi beş bin euro.
O yerini buldu. Düğünü bir tek sen yapmadın. Biz de masraf ettik. Yok para.
Altınlar var. Ben para bulurum.
Nereye oğlum bu saatte nereden para bulacaksın?
Burası Berlin oğlum. Bana kapalı kapı yok burada. Kredimiz sağlam çok şükür. Ben kahveye gidip geliyorum.
Biz de aşağıda bekleyelim. Sen gelme.
Bana bak, al şunları, al şunları.